Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Bugün sizlerle Yetenekli Eller kanalı. Bugün sizlerle arkadaşlar el sabunu yapacağız. Ve hazırsanız hadi başlayalım. Ve arkadaşlar lazım olan malzemeler ve bu el sabunu, böyle bir makas alıyorum. Sonra bir ip alabilirsiniz arkadaşlar ya da böyle bir şey. Sonra bunu alıyorum. Öyle. Ya da bir istediğiniz bir fırça alabilirsiniz. Yani istediğiniz bir şey yapabilirsiniz. Ve ben el sabunu aldım. Hadi başlayalım o zaman. Arkadaşlar her şeyi çıkartıyorum. Ve her yerde ve istediğiniz zaman da bu el sabunu sizlerle olacak arkadaşlar. Ve onun için hadi başlayalım. Arkadaşlar şu an bunu biz almıştık ya bu kağıdı. Şu an arkadaşlar onu çok güzel bir şekilde yapacağız. Bu fırçayı alıp bu fırçanın üstüne el sabunumuzu ekliyoruz. Yaptım arkadaşlar. Ve onun için hadi onu her yerde koyup sonra arkadaşlar bu el sabunu her yere koymalıyız. Yani böyle bir şekilde her yere arkadaşlar yapıyoruz.
Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Her yeri yapıyoruz. Ve arkadaşlar bunun kurumasına izin veriyoruz. Kurumasına arkadaşlar izin vermeliyiz. Hadi kurusun. Arkadaşlar kurudu. Bakın. Çok güzel bir şekilde kurudu arkadaşlar. Arkadaşlar o kuruduktan sonra bunu şu an toplamalıyız. Yani böyle bir şekilde. Arkadaşlar sonra onu böyle bir şekilde kapatmalıyız. Ya da bu taraftan. Her bir yer kapatıyoruz. Hadi arkadaşlar yapalım. Sonra arkadaşlar böyle bir şekilde yapmış oluyoruz. Ve sonra arkadaşlar bunu kesmeliyiz. Şu an böyle kesiyoruz. Bu taraftan iyice kesmeliyiz. Böyle bir şekilde.
Böyle bir şekilde arkadaşlar kestik. Böyle bir şekilde çıktı arkadaşlar. Şu an bize kırmızı bir kağıt lazım. Ve onu böyle bu kadar alıyoruz bundan. Arkadaşlar. Ve şu an onu böyle bir şekilde kesiyoruz. Böyle bir şekilde.
Kestik. Şu an arkadaşlar bunu yaptığımıza göre bunu böyle bir şekilde yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar şu an bu kağıtlarda bir tane açık bir daire koyuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir şekilde yaptım. Yaptım. Şu an arkadaşlar burada bunu kapatmalıyım. Nasıl? O söylediğim ip hakkında konuşmuştuk ya bununla. Ama şu an onu mesela nerede koyacağımızı bilmeliyiz. Böyle bir şey. Arkadaşlar. Nerede koyacağımızı belli etmeliyiz. Sonra burada bir kalem alıyorum. Herhangi. Arkadaşlar bundan sonra ben burayı öyle çizdim. Bunu koydum. Çizdim. Sonra daireyi yaptım. Daire olması lazım olan bir yerde koydum. Sonra bunu alıyorum. İçine koyuyorum. Büyük bir daire olsun diye arkadaşlar. Ve hadi hızlı sonra onu buraya koyalım. Koyuyorum. Bu ipi bunun içine sokuyorum arkadaşlar.
Ve bu ipi de bunların içine sokuyorum arkadaşlar. Hadi yapalım. Ve arkadaşlar onu ondan sonra koydum. Bakın. Şu an onu buradan kapatmalıyız. Öyle ondan sonra böyle bir şekilde kapattım. Sonra bunu alıp hemen kesiyorum. Sonra arkadaşlar bırakıyorum. Yapıştırıcı alıyorum. Burayı öyle yapıyorum arkadaşlar. Sonra arkadaşlar burayı yaptığıma göre yapıştırıcı ile sonra kağıdı yapıyorum. Arkadaşlar yaptım. Şu an çok iyi bir şekilde olmuş. Şu an buradan böyle bir şekilde görünmesi lazım. Ama onu da tam düz yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar düz yaptıktan sonra böyle bir şekilde olmuş. Sonra onun üstünde istediğimiz şeyleri yazabiliriz. Mesela el sabunu yazabiliriz. El sabunu yazdık arkadaşlar. Tam güzel bir şekilde yazalım. Şu an ay arkadaşlar buraya nokta gelmiş. Tamam, hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Şu an her şey çok güzel oldu. Şu an o nasıl yıkadığını size göstereceğim. Arkadaşlar ondan sonra bu su aldım arkadaşlar. Ve el sabunu alıyorum. Arkadaşlar bir tane kağıt çekiyorum. Elime koyuyorum. Elimi yıkıyorum. Yıkmaya başlıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar yıkmaya başlıyorum. Görüyor musunuz elim nasıl bir şekilde oldu? Çok iyi arkadaşlar. Yıkıyorum. Böyle bir şekilde olmuş arkadaşlar. Çok güzel. Ve arkadaşlar çok çok güzel bir şekilde olmuş arkadaşlar. Görüyorsunuz. El sabunu çantanızda tutabiliyorsunuz. Her istediğiniz yerde tutabiliyorsunuz. İstediğiniz bir yerde tutabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir şekil. Ve arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Ve hadi görüşürüz.